Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu da yoldan çekeyim dedim. <clears throat> Bugün cuma. Cuma namazına gittim. Orucun 3. günü. Kulaklarımda bir tıkanıklık var. Yani şey gibi. Bu şu anki ruh haletimi de tarif etmeye çalışayım. Kan verirsiniz de sonra şey olur ya, böyle bir halsizlik olur, kulakların tıkanır falan, vücudunda böyle iğne iğne bir şeyler batıyormuş gibi olur. Bugün öğleden beri öyle bir halim var. Yaz buna rağmen şey de yaptım. Şimdi ben Türkiye'de yaşamıyorum arkadaşlar. Kıbrıs'ta yaşıyorum. Cami de bana 5 kilometre falan uzakta. Ve Allah kabul ederse şimdi namaz kıldım çıktım, eve dönüyorum yani. 5 kilometre gittim, bir 5 kilometre de eve dönüyorum. İyiyim yani, enerjim şey değil, böyle normal bir halimde değilim tabii ki ama iyiyim yani. Camiye gidiyorum, geliyorum filan. Durum öyle yani, bir problem yok. Biraz da şey var hani <laughs> yine kan verme örneğinden gideyim. Şey var ya, ha, işte kan verdikten sonra ya benim bir şeyim yok filan diye kalkarsın yani. Erkekle bok sürdürmesin. <laughs> Öyle bir durum da var işin aslında. Yani yorgunluk var, evet bir halsizlik var ama erkekle de bok sürdürmeyeyim de yürüyorum yani. İşime bakıyorum. İnşallah bakalım daha rahat geçer, daha güzel geçer. Açlık var yani, aç olmasını açsın da yapacak bir şey yok. Açlığa <laughs> yani. Açsın. Arkadaşlar ben bittim, gün bitmedi. Okay, okay. No problem for me. <laughs> Şimdi direksiyon eğitimine. No problem.
This is not problem. You drive from here. Come.
Okay.
Huh?
Okay.
What are you doing? You take photos?
Talking, yeah. No, no, talking.
No.
Direksiyon eğitimine geçiyorum şimdi. Saat 4 bu arada. Bay bay.